Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aranın ardından yeniden beraberiz. Bu videoda özellikle önümüzdeki 3 günü kapsayacak şekilde şöyle bir perde aralayacağız önümüzdeki sürece. Ve Mayıs ayıyla ilgili de bazı analizler mevcut. NOAA'nın paylaştığı, bunlara bakacağız. Videoya tabii ki başlamadan önce sizden bazı isteklerim var. Kanala abone olursanız ve videoyu sonuna kadar izledikten sonra ister beğenin ister beğenmeyin, bunu mutlaka belirtin. Ve yorumlar kısmında da yine geri dönüşlerinizi bekliyor olacağım. Çok da uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Bu videoyu 23 Nisan tarihinde çekiyorum ve şöyle yağış haritasına hızlı bir bakış atacak olursak Nisan ayının son günlerinde özellikle sıcaklıklarımızın birkaç derece artacağını söyleyebiliriz. Yağışları görüyorsunuz, Doğu Avrupa üzerinden Rusya'ya doğru gidiyor. Bizde ise yerel, hafif ve kısa ömürlü yağışlar var. Doğu bölgelerde ayın 25-26'sından sonra yağışlar hakim olacak. Ay sonuna doğru da yine zaman zaman kuvvetli olması şeklinde yağışlar bekleniyor olacak. Yine Mayıs ayının ilk haftasına baktığımızda doğu bölgelerde yağışın devam ettiğini ve yurda yayıldığını görmek mümkün. Özellikle Mayıs ayının yağış analizine baktım arkadaşlar ve yurt genelinde mevsim normallerinin üstünde yağışlar bekleniyor. Ve yine Nisan ayına göre kısmen daha az sıcak geçecek bir ay bizi bekliyor diyebilirim. Ekranda şu anda gördüğünüz harita sıcaklık haritasına ait Mayıs ayı ile ilgili ve tahminler mevsim normallerinden yarım derece ila 1 derece kadar üstünde geçireceğimizi gösteriyor. Burada da yine yağış haritasını görüyorsunuz ve tam da söylediğim gibi özellikle batı bölgelerde mevsim normallerinin çok çok üstünde yağışlar beklemiş NOAA. Bu tahminler değişebilir ancak Mayıs ayının genel hatları bu şekilde olacak. Özellikle önümüzdeki 3 günden bahsetmiştim hatırlarsanız. Kuzeydoğu Afrika üzerinden ülkemize gelen bir sıcak atağı var. Bu batı bölgelere ciddi anlamda toz taşınımı getirecek arkadaşlar. Afrika tozları önümüzdeki 72 saatte etkili olacak yurdun iç ve batı bölgelerinde. Ancak bu çok uzun süreli değil. Gördüğünüz gibi sıcaklık ayın 25-26'sına kalmadan ülkemizi terk etmeye ve yeniden sıcaklıklar düşmeye başlıyor olacak. Şu anda ekranda Mayıs ayının ilk 3 gününü göreceksiniz ve mevsim normallerinin birkaç derece altında ilk 3 günün tahmin edildiğini söyleyebilirim. Bu bizim için iyi bir haber çünkü erken ısınma özellikle mevsimlerin karıştığına, iklimlerin değiştiğini bizleri şahit ediyor. Özellikle sıcak ve kurak bir Mayıs ayı beklenseydi bu bizim için kısmen felaket olurdu. Kuraklık tarımı vururdu çünkü şu anda tam dönemi. Bu sebeple bu yılki Mayıs ayının analizlerinin kısmen iyi olduğunu söylemek mümkün. Şimdi de ekranda hava kirliliğine dair olan haritayı görüyorsunuz ve bu haritada özellikle pik yaptığı nokta 25 Nisan öğle saatleri. Bu esnada tabii ki Afrika üzerinden gelen bahsetmiş olduğum toz taşınımı yurdun batısında ve güneyinde etkili olacak. Özellikle İstanbul ve Şanlıurfa çevresinde harita uyarı geçmiş, kırmızı renge doğru kaymış. Burada solunum rahatsızlığı olan insanların ve astım hastalarının yine dışarı çıkmaması tavsiye ediliyor.
Video bu şekildeydi. Bizleri Instagram hesabından da yine takip etmeyi unutmayın. Zaman zaman duyurularımızı oradan paylaşıyoruz. Genel anlamda sizlere sıkmamak adına videoyu bu kadar kısa tutacağım. Ki gayet yeterli olduğunu da düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.